Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomimiz çok sağlam ama yaşanan hayat pahalılığında farkındayız açıklaması yaptığında iktidar kulislerinde en çok biz ne yapacağız da Cumhurbaşkanımızı sokağa çıkartacağız sorusu soruluyordu. Çünkü Erdoğan çok uzun süredir sokağa çıkamıyor biliyorsunuz. Gençlerle arada sırada kafelerde buluşabiliyor. Hükümetin içinden doğrudan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e sert eleştiriler var. Bu nasıl ekonomi programı böyle? Faizler düşmüyor, yatırımcı gelmiyor. Biz sokağa çıkamıyoruz ki Cumhurbaşkanımız çıksın. Muhalefetten de sürekli çağrı var Erdoğan'a. Çık sokağa, çık da gör ülkenin halini, vatandaşın durumunu. İktidar ve muhalefet böyle birbirine girmişken harekete geçen TÜİK oldu. Türkiye İstatistik Kurumu. CHP Genel Başkanı Özgürözel boşu boşuna demiyor Tayyip Erdoğan'ı üzmeyen İstatistik Kurumu diye. Öyle bir harekete geçti ki TÜİK Haziran ayı enflasyon oranı %1.37 olarak açıkladı. Bu nasıl bir hesaplama? Ne kadar doğru, ne kadar yanlış diye sormadı bile ekonomistler. Pes artık, dalga geçmenin de bir sınırı var tepkisini gösterdiler. Daha daha da farklı şeyler söylediler. Hadi oradan diyen oldu. Eksi çıkarmadıklarına dua edelim diyen oldu. Birisi Haziran ayında gıda ve giyim fiyatları düşmüş, yersen dedi. Kimseyi inandıramadı TÜİK. Tam bir algı, tam bir yalan operasyonu, öyle bir operasyon ama hepimizin hayatını doğrudan etkileyen bir operasyon. İşte ekonomiyi iyi gösteriyorlar. Nasıl bir iyileşme bu? İşte bu oranlara göre memur ve memur emeklileri %15,5, SSK emeklileri de %16,67 zam alacak. Asgari ücrete zaten ara zam yok. Bu zamlar neyin zammı? Bu zamlar girecek ve doğrudan çıkacak. Bir taraftan da bambaşka tehlikeli, korkunç zam dalgası geldi, geliyor. İlk 6 ayda elektriğe %25 zam geldi. Doğalgaza %24,6, hadi onu da 25 deyin. Ve bu yeni enflasyon oranıyla beraber kiraya da %44 zam geldi. Düşünün, işte emeklisiniz, %16,67 zam alacaksınız. İşte kira kontratını da %44 üzerinden yenileyebileceksiniz. Nasıl yenileyeceksiniz? Neyle yenileyeceksiniz? Bunu soran yok. Herkes ayakta, herkes ayakta, herkes kaygılıyken açıklama yapan isim Mehmet Şimşek oldu ve vatandaşlarımız müsterih olsun dedi. Yani kaygılanmayın, içinizi rahat tutun. Bu nasıl bir açıklama? İktidar kulisleri de bu açıklamayı böyle kendi arasında konuşurken valla biz anlamadık, nasıl kaygılanmayalım, vatandaşa ne diyeceğiz şimdi? Dahası şimdi bu durumda Cumhurbaşkanımız çıkabilecek mi sokağa? Bizce çıkmaz, çıkamaz değerlendirmeleri yaptı. Çünkü kimse pazara gidemiyor. Kimse doğru düzgün mevsiminde meyve sebze alamıyor, ekmek alamıyor.
Zeytin, peynir hepsi lüks oldu. Çarşıya gidebilene aşk olsun, gerçekten büyük başarı diyorlar. Çarşıya gidip de böyle poşetini doldurup da gelebilene, dolduran da yok ama. Şimdi emekli maaşı dedik. En düşük emekli maaşı için böyle müjde tarzı bir açıklama geldi. 16.881 lira, 4 milyon emekliyi de ilgilendiriyor bu zam. 16.000 lirayla emekli ne yapsın? Emekliyi evet iyice gözden çıkardılar. Emekli olsa da olur, olmasa da olur. Ama bu ülkenin insanları bunlar ve müsterih olsun. Nasıl müsterih olsun? Enflasyon düşüyor. Bu düşüş daha bir uzun süre sonra, mesela 6 ay sonra işte hayat pahalılığının da biraz böyle fark edilir derecede küçülmesini sağlayacak. Nasıl peki o 6 ay nasıl yaşayacak insanlar? Mehmet Şimşek de sokağa çıkamıyor belli ki. Bundan sonra da çıkamaz dedi. İktidar kulisleri dedi bunu. Daha muhalefetteki tepkileri söylemiyorum. İktidar kulisleri, biz Mehmet Şimşek'i gerçekten kendi haline bıraktık. Süper Bakanı Erdoğan'ın. Bakalım nasıl Erdoğan sonunda Mehmet Şimşek'le nasıl bir ilişki yaşayacak? Biz de meraktayız açıklamasını yapıyorlar. Zamlar üst üste geliyor derken yani onu da söyleyelim. Benzine 2.26, motorin 2.12, otogaz 97 işte ve ÖTV zamları da var. ÖTV'ye yapılan bir zam da var. Demirbaş zam. İşte AK Parti tüm uyarılarımıza rağmen akaryakıtta özel tüketim vergisini askıya almak yerine devasa zam yaptı dedi. Muhalefet cephesi 3 Temmuz 2025 itibariyle ÖTV zamları bunlar. Artık akaryakıt fiyatları zaten 50 lirayı geçti. Türkiye'nin her yerinde artık yakında 100 lira bandından konuşacağız artık. Yorum yapmak gerçekten çok. Muhalefet sendikalara, işçilere, emeklilere destek oluyor. Disk gitti, TÜİK önünde eylem yaptı. Öyle bir eylem yaptı ki Arzu Çerkezoğlu, disk Başkanı, gerçekleri açıkla, ekmeğimizle oynama, TÜİK'e doğrudan yalan söylüyorsunuz dedi. Burada nasıl bir yalan? Ne yazık ki TÜİK'in rakamları uzun süredir halkın yaşadığı enflasyonla örtüşmüyor. İşte örtüşmediği için de insanca yaşamak istiyoruz diyen, sosyal devlet, sosyal adalet istiyoruz diyen işçilerin sesi bir türlü duyulmuyor. Halktan tamamen kopmuş bir iktidarla karşı karşıyayız. Öyle ki tuhaf bir durum daha var. Türkiye'de 30 milyon kişi çok iyi yaşıyor. Bunun 15 milyonu da İstanbul'da, ekonomistler söylüyor bunu. Burada da doğrulandı siyasetçiler tarafından. Ülkenin 45 milyonu zor durumda, iki ayrı toplum gibi. Gelir adaletsizliğine bakar mısınız? Burada da kutuplaşma tam gaz, bölündük gidiyoruz. Bir tarafta böyle lüks içinde yaşayanlar, bir tarafta yoksulluktan ölenler, böyle çürük sebze meyve bulur muyum diye akşamüstü pazara gidenler, marketlerin indirimini bekleyenler, burada nasıl bir geçim sağlansın mümkün değil. Yani bir taraftan da bakıyorsunuz muhalefet iyice kıskaca alınıyor. Muhalefet sokağa çıkamasın, biz çıkamıyoruz. Muhalefet miting yapmasın, halka olanı biteni anlatmasın. Saraçhane'de 100. gün mitingi vardı Ekrem İmamoğlu tutukluluğu için. Oraya gençler gitmiş, öğrenciler gitmiş. Bunlar protesto etmişler, toplantı ve gösteri hakkını kullanmışlar. Yok, kullanmasın. 34 kişi gözaltına alınmıştı. 7'den fazla tutuklama olduğu haberi geldi. İşte iktidar muhalefete ben yapamıyorsam sen de yapamayacaksın. Çünkü sen zaten yolsuzsun, sen usulsüzsün. Ne yaparsak doğrusunu biz yaparız ama yapılanda bir şey yok. Gelin görün ki ne oluyor? CHP tamam biz dahasını yapacağız, el yükseltiyoruz dediler. Yeni bir planlama var sokak hareketinde. Sokağa inme, sokak siyasetini büyütmede kararlıyız emri talimatı verdi CHP Genel Başkanı. Nasıl bir talimat bu? Bütün illerde biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuna itirazlar yükseliyordu. Şimdi oralarda aynı zamanda imzalar da toplanıyor erken seçim için. Bu imzalar 20 milyonu geçmiş durumda. 26 milyon olursa, 27 milyon olursa Erdoğan'ın aldığı oy oranında geçecekler. İşte bu imza kampanyasını da doğru bulmuyor iktidar cephesi. Şimdi CHP daha da sokaklara, mahallelere girme kararı aldı. Mahallelere girilecek, tek tek tüm kapılar çalınacak ve onlardan imza toplanacak. Erken seçim istiyor musunuz? Evet, istiyoruz. Seçmenle doğrudan bir temas. Biz artık sokaktayız, sokaktan da çekilmiyoruz diyen bir CHP, iktidar ve muhalefet arasındaki gerilim böyle büyüyecek. Erken seçim olsun diye zaten Özgürözel de hadi artık çağrısını yeniden yaptı. Sen seçilemeyeceksin, sen Cumhurbaşkanı olamayacaksın da dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Zaten Erdoğan da hemen Özgürözel için dokunulmazlık dosyası kaldırılsın, işte zaten yönetemiyor, CHP savruluyor ifadelerini kullandı. Erken seçim olur mu peki? İktidar da istiyor artık seçim Mahalline girilmiş durumda siyaset kulislerinde ama bir türlü işte o ekonomide istenen seviye yakalanamıyor. Erdoğan sokağa çıkamıyor. Çarşı pazar bu durumdayken nasıl çıksın diyen bir iktidar kulisi var. Mehmet Uçum, Erdoğan'ın hukuk başdanışmanı ne dedi? Mecliste 360 vekile ulaşıldığı anda Türkiye'nin Erdoğan'a ihtiyacı var. Yeniden aday olur ve seçilir. Ama bunun da tek koşulu var. Daha oraya gelmeden ekonomide bir türlü düzelme olmuyor. İşte ekonomiyi düzeltmek için yeni bir süreçten de bahsediliyor. Onun meyvesinin yenileceğine dair öngörüler var. O da terörsüz Türkiye süreci. DEM Parti açıkladı. Artık PKK'nın önümüzdeki haftadan itibaren silah bırakması bekleniyor. O silah bırakmanın da Türk ekonomisine bir canlılık kazandırmasına dair öngörüler var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış hep beraber göreceğiz. İktidar kulisleri, muhalefet kulisleriyle birlikte burada Hilal Köylü kanalında olacak. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Katıl üyelerine her zamanki gibi ayrıca teşekkürler. Görüşmek üzere.